Of'a, Sürmene'ye, Şalpazarı'na, Tonya'ya, Vakfıkebir'e, Yomra'ya, oralarda yaşayan tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Fatih'i Fatih Sultan Mehmet olan, valisi Yavuz Sultan Selim olan, Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın doğum yeri, medeniyet şehri Trabzon'u selamlıyorum. Bizim tarihimizde üç büyük dönüm noktası var. bin yetmiş bir Anadolu'nun kapıları açıldı. bin dört yüz elli üç İstanbul fethedildi. bin dört yüz altmış bir Trabzon fethedildi. Anadolu'nun fethi Trabzon'la tamamlandı. İstanbul'un fethi Trabzon'la anlam kazandı. İki gün önce İstanbul'un fethinin, yani Fethi Mübin'in beş yüz elli sekizinci yıl dönümünü kutladık. Bu sene inşallah Trabzon'un fethinin beş yüz ellinci yıl dönümünü kutlayacağız. Trabzon'un fethi şimdiden kutlu olsun, mübarek olsun. Bizi her zaman bağrına basan, bizi her zaman hasretle, muhabbetle, samimiyetle kucaklayan bu harekete, bu davaya yüreğini, gönlünü, kalbini koymuş Trabzon'u, Trabzonlu kardeşlerimi bir kez daha selamlıyorum. Sizi fazla beklettim. Hakkınızı helal edin. Zira ben Hopa'ya eşkıyaların indiğini bilmiyordum. Meğerse eşkıya Hopa'ya da inmiş. Eli taşlı eşkıyalar oraya inmiş. Ve ne yazık ki taşlarla tabii araçlarımıza saldırdılar.
Enteresan. C H P'nin devasa bir pankartı, yanında kimler kimlerle iş tutuyor bilmenizi istiyorum. Tek yol sokak diyor, tek yol devrim diyor. Altındaki imza halk evleri diyor. Değerli kardeşlerim, C H P'nin yanında böyle bir pankartın asılmasına göz yummasının ne anlama geldiğini Hakkari'de gördük. Orada da B D P'lilerin eline C H P bayraklarını verdiler. Kılıçdaroğlu onlara konuştu. İçeride bir tane Türk bayrağı var mıydı? Yoktu. Defalarca izledim. Defalarca seyrettim. Ah benim sevgili hemşerilerim. Bu C H P'ye, bu Kılıçdaroğlu'nun ekibine on iki Haziran'da hesap atmaya var mıyız? on iki günümüz kaldı ha. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Bak kimler kimlerle el ele dolaşıyor görelim. Orada bakıyorsun C H P B D P ile el ele. Geliyorsun batıya, Orta Anadolu oralara bakıyorsun C H P, M H P, B D P el ele. Bunlar aynı şeyi referandumda yapmadı mı? Referandumda C H P'si, M H P'si, B D P'si, T K P'si, halk evleri, illegal örgütler el ele vermedi mi? İşte şimdi de aynısını yapıyorlar. Hedefte kim var? AK Parti var. AK Parti var. Fakat AK Parti kimin şahsında var? Milletin şahsında var. Çünkü bizim rotamızı çeteler çizmedi. Bizim rotamızı millet çizdi, millet. Bakın sevgili kardeşlerim, biz Trabzon'la aslında acılar üzerinden konuşmak istemeyiz. Aracılar üzerinden konuşmak istemeyiz. Biz Trabzon'la doğrudan konuşuruz. Düz konuşuruz. Dobra dobra konuşuruz. Gönül diliyle konuşuruz. Bakın bu benim başbakanlık döneminde Trabzon'a kaçıncı gelişim biliyor musunuz? yirmi beşinci gelişim.
Sizin tabirinizle Trabzon'u su yolu ettik. Bütün dünyaya ulaşmaya çalışırken yüze yakın ülkeye, yüze yakın başkente resmi ziyaretlerde bulunurken Trabzon'a yirmi beş kez geldim. Çünkü biz size sevdalıyız. Bizim size aşkımız var. Trabzonluya aşığız. Tutkuluyuz. Onun için de hep beraber yürüdük. Biz Trabzon'un derdini, meselesini, sorunlarını çok iyi biliriz. Trabzon'da ben inanıyorum ki bizim gönlümüzdekini bilir. Yüreğimizdekini, zihnimizdekini çok iyi bilir. Değerli kardeşlerim, bakınız, biz yola çıkarken ne dedik? Afyon Karahisar'dan partimizi kuruluş çalışmalarını yaptık, yola çıkıyoruz. Dedik ki tek millet. Niye? Çünkü bu milleti bölmeye çalışıyorlar. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla aklım gelirse. Biz tüm insanları Yunus'un diliyle yaradılanı severiz, yaradandan ötürü anlayışıyla seviyoruz. Ayrım yok. Allah bizi farklı kavimler halinde yarattı. Değil mi? Birbirimizle tanışalım, anlaşalım diye. Onun için biz diyoruz ki tek millet. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı altında bir olduk. Arkadan ne dedik? Tek bayrak dedik. Bayrağımızın rengi şehidimizin rengi. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız şehidimizin simgesi. Onun için şair ne diyor? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Onun için ne dedik? Tek bayraktan sonra tek vatan dedik. yedi yüz seksen bin kilometre kareyle tek vatan. Tek vatan. Bu vatanda kimseye biz ameliyat yaptırtmayız.
yedi yüz seksen bin kilometre kare, yetmiş dört milyonu. Dördüncüsü ne dedik? Tek devlet dedik. Ve biz devlet içinde devlet tanımıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin ortak devleti. Bununla kalmadık. Yola çıktık. on dört Ağustos iki bin bir. Üç şey daha açıkladık. Neydi o? Biz etnik milliyetçiliğe karşıyız dedik. Nedir bu? Biz Türk milliyetçiliğine de karşıyız, Kürt milliyetçiliğine de karşıyız, Laz milliyetçiliğine de karşıyız, Gürcü milliyetçiliğine de karşıyız, hepsine karşıyız. Biz ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı. Onun için tek millet diyoruz. Tek millet. Çünkü bir ırkı bir diğer ırka üstün tutamayız. Tutmayacağız. Neden? Tutarsak ayrımcılık olur. Tutarsak işte bu ülkeyi şimdi bölüyorlar. Birisi Türk milliyetçiliği yapıyor, oradan oy almaya çalışıyor. Trabzon'da da var biliyorsunuz birileri. Birisi öbür tarafta Güneydoğu'da bakıyorsun Kürt milliyetçiliği yapıyor, oradan oy almaya çalışıyor. Onlar yoksa benim Kürt kardeşlerimin temsilcisi falan değil ha. Sadece istismar yapıyorlar. Alakası yok. Sorun onlara. Sizin bugüne kadar Kürt kardeşlerime ne hizmetiniz oldu? Hiçbir şey yok. Ve Türk milliyetçiliği yaparak geçinenlere de sorun. Siz ne kazandırdınız bu ülkeye? İktidara geldiniz. Üç buçuk yıl kalabildiniz. Beş yıl kalacaktınız ya. Niye kalmadınız? Üç buçuk yılda kaç gittiniz? Acaba üç buçuk yılda bu M H P Trabzon'umuza ne verdi? Soruyorum size. Ne verdi Allah aşkına söyleyin. Şu Trabzon'a şunu yaptı deyin ya. Var mı? Yok. Ah benim değerli kardeşlerim. Şimdi ikinci adım ne? Bölgesel milliyetçiliğe de karşıyız. Biz batıya ne geliyorsa doğuya da o gidecek. Kuzeye ne geliyorsa güneye de o gidecek. Yani yedi yüz seksen bin kilometre karenin tamamını ayağa kaldıracağız. Ve biz kaldırıyoruz. Biz kaldırıyoruz. Şu Trabzon ya yatardı, kalkardı, Tanjant, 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 Tanjant. Öyle miydi?
Kim yaptı burayı? Bize. Ya yatardık, kalkardık Karadeniz sahil yolu. Öyle mi? on beş yıl biz gelene kadar şu Karadeniz sahil yolunu biliyorsunuz ne hale getirdiler. Biz geldik yüzde otuz beşini yapmışlardı. Ben size ne dedim? Ben size ne dedim belediyenin önünde yaptığım konuşmada? Biz dedim bir dönemde Allah'ın izniyle bunu bitireceğiz. Ve bitirdik mi? Bitirdik. Bitirdik. Ve zor kısımları biz yaptık. Dağları deldik, dağları! Dağları deldik. on iki tane tünel açtık biz bu dağlarda. Ah, ah! Bu dağların dili olsa konuşsa. Biz Ferhat'ız, Ferhat! Siz de Şirin. Millet Şirin, biz Ferhat. Dedim ya, sevdalıyız size be. Aşkımız var, aşkımız. Onun için böyle yürüyoruz. Daha çok şeyler yapacağız inşallah. Daha neler olacak neler. Değerli kardeşlerim, bitmedi. Bizde dinsel milliyetçilik de yok. Bu ülkede yaşayan Müslümanı, Hristiyanı, herkes, Alevi, Sünnisi hepsine eşit mesafedeyiz. Niye? Çünkü bizim medeniyetimizin bize verdiği terbiye bu. Bunun için. Şimdi sevgili kardeşlerim, bu ara bir dedikodudur gidiyor. Duydum, tabii inanmadım ama çok rahatsız oldum. Onu ben dedim ya, sözüm açık. Çünkü bunun spekülasyonlarını, dedikodusunu kimlerin yaptığını da biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Nedir o? Kardeşlerim, Trabzonspor'la ilgili bir dedikodu. Ve güya Fenerbahçe'yi ben şampiyon yapmışım. Ve bazı gençleri sokaklarda yürütüyorlar. Onlar belli zaten. Belli. Ben şu partilidir, bu partilidir dememe gerek yok ama siz anlarsınız. Sevgili kardeşlerim, bakınız, bir tane karton asmışlar. Biz Fenerbahçeli başbakan istemeyiz.